Hay bin kunduz. Prodüksiyon aşkına.
Ulan dimam karıncalandı yemin ederim. Resmen sihir bu sihir. Sermet Erkin misin lan sen?
Ben de yabancıyım bu aletlere. Bilseydim zamanında bizim kurgucu Aykut'a da öğretirdim. Biz de yapardık. Çeşitli sitcomlara satardık. Tüh ya.
Her istediğimizi koyabiliyor muyuz buraya? Koy şöyle eğlenceli bir şey. Hah dur. Hakkı'cığım kalk kalk. Kalk sen de katıl partiye. Kalk seni de çekiyoruz. Kalk.
Ben ne anlarım Şenol Bey? Çağıralım Vedat'ı, o yapsın.
O gelinceye kadar şimdi kalk ya.
Parti. Ya hiç sevmem parti. Gereksiz israf. Faydasız eğlence.
Çok güzel. Hadi kıvır biraz. Kıvır. Kıvır. Ya oturmaya mı geldik? Hadi.
Ya şimdi Şenol Bey, çalışanlarımızın önünde ne gerek vardı?
Daha canlı, daha canlı.
Bir de daha canlı. Ya bende en üst limit bu.
Bak utandı tek başına. Dur ben de geliyorum. Çevir şu monitörü. Çevir, çevir. Evet. Hadi daha canlı. Kıvır, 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 kıvır. An harika. Yapıştır. Ha. Tamam. Başka neyin var? Hı, araba geliyor.
Lan oğlum yavaş. Bakkaldan mı aldın ehliyeti? Hıyar ağası. Ne güzel oynadım ya.
O çok güzel bu ya. Başka, başka. Hakkı'cığım soğuk.
Oo, oo, bu ne soğuk.
Üşüyoruz.
Soğuğa sormuşlar. Memleketin neresi diye. Sivas'ta doğdum ama Erzurum'da yaşayırım demiş.
Soğuktan mı şive değişiyor?
E tabii Erzurum. Donduruyor adamı.
Dur dur. Başka? Ana. Ana. Aman Hakkı canım Hakkı Hakkı.
Tamam tamam. Güldük eğlendik. Tamam. Biraz da ücreti konuşalım.
Aa, çok memnun kalmadık ama senin de işin görülsün diye fena da bir sistem değil. Bütçe söyle ayağımız alışsın.
Dur dur. Sen söyleme. Biz söyleyelim. Ona bırakmayalım Şenol Bey. Bölüm başı üç.
Üç ne?
Üç T L.
Çok değil mi ya?
Yahu bir şey söylesene. Kaldı çocuk öyle.
Ne oluyor anlamıyorum ki ya. Niye bekletiyorlar bizi şimdi? Ne oluyor?
Alırlar birazdan. Relax. Bu sektörde bekletmek racondandır.
Salih abi, He. Gerekmedikçe konuşmuyorsun abi. Konuşursan da İstanbul şivesi kullanıyorsun, tamam?
O biraz zor.
Niye lan?
Çünkü ben İstanbul şivesini anlıyorum ama konuşamıyorum.
Salih abi bu görüşmeler önemli abicim. Gözünü seveyim bir acayiplik yapma ya. Şş, anlıyor musun lan?
Geçebilirsiniz, oda hazır.
Hele şükür, oh be.
Şapka şapka.
Ha, saçlarım nasıl duruyor?
Bakayım. Güzel.
Buyurun o zaman.
Hadi.
Affedersiniz, siz kanal yöneticisi misiniz?
Yok, sekreterim ben.
Estağfurullah.
Nasıl?
Hanımefendi siz dosyaları dağıtın lütfen.
Salih abi daha dakika bir başladın ha.
Oğlum ne yaptım ki lan ben? Sekreterim deyince içimden böyle bir şey aşağıya doğru gitti benim.
Bir sus ya Allah aşkına bir sus ya. Sen niye buraya oturdun? Patronlar oturacak buraya.
Bahçe var.
Pardon. Pardon.
Bok ye bok yeme şunu.
Ya arkadaş niye yemiyorum ya? Önümüze koymuşlar, ben bunu niye yemiyorum ya?
Abicim görüşmelerde sen o poğaçayı yersen bizi zayıf gösterirsin. Yapma ya.
Kaç siktir diyet ürünü lan bu? Tamam o zaman bir tane daha yiyeyim. Bunu da yanıma alayım ya, yanıma alayım.
Biz kanal olarak projeyi ilginç bulduk açıkçası.
Allah razı olsun efendim.
Yalnız bir sorumuz olacak. Hanımefendiyi tenzih ederek soruyorum tabii ki. Bu kadar çirkin adamı bir araya getirmek için çok uğraştınız mı? Azıcık kız koyun şuna ya. Alımlı, genç, zayıf.
Şöyle mini etek giydi mi seyirci başka kanala geçemesin. Öyle kızlar koyun. Öyle işveli cilveli. Bu reyting arttırır. Tamam, hikaye çok iyi olabilir. Ama güzel kız yoksa iş yaş.
Bir de gönül ilişkisi kurun. Mümkünse ikili, üçlü. Hatta abi kardeş olsun. Birisi kardeşe sarsın ama abinin bundan haberi olmasın. Bizde böyle şeyler çok gidiyor. Üçgenler, dörtgenler kurun. Halk geometri istiyor.
Yakında üç boyutlu yayın yapacağız. Analitik geometriye geçiyoruz.
İsterseniz Türkiye'de bir ilki imza atıp üçgen şeklinde birbirimize takalım. Ne dersiniz? Hoş olmaz mı? Üç tane genç birbirine takmış kafayı, hayın tarlasına çevirmişler. Zinhar adasını. Hı?
Bir de bu senaryonun mizah dozu biraz az.
Nasıl olur efendim? Mizah bizde gani gani.
Az derken tam olarak?
Yani bunu biraz dondurmam kaymak gibi yapabilir misiniz?
Beyefendi, beyefendi. Biraz uzak kalmadık mı? Acaba biz yanınıza mı gelsek ha?
Yok yok böyle iyi. Herkes yerini bilecek. Biz bu telif işini araştırdık. Bu telif işi çok karışık. Biz bunu telifiyle uğraşmayalım. Siz sanki kendi hikayenizmiş gibi çekin bunu.
Bu hikayeyi. Kayıp dizisini kendi hikayemiz gibi.
Ha, tabii tabii tabii. Kendi hikayeniz gibi.
Ama efendim benim C J Abrams'a karşı olan kişisel hayranlığım böyle bir şeye asla müsaade etmez. Never, never.
C J Abrams bizim kanalın müdavimi zaten. Her sabah kadın programlarımıza telefonla katılır. Canlı yayına gelmişliği var.
Yok artık.
Ben de onu diyorum ya. Yok artık. C J bizim kanalımı izleyecek. Çak gitsin, başın mı ağrır?
Vallahi benim başım ağrıdı bile ha.
Kız koyun kız.
Kız koyun.
Güzel kız koyun.
Mini etekli kız koyun.
Kısa şort da olur.
Of. Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. İyi mi geçti yani?
İyi geçti, iyi geçti. Ne istiyorlar, neler tutuyor onları öğrenmiş olduk. Zaten isteklerini bize maille atacaklar.
E o zamana kadar ne yapacağız peki?
Kız koyacağız. Mini etekli, renkli gözlü. Hafif yollu, kısa şortlu. Biraz işveli, çok da seksi olacak. Bunlar gibi olmayacak. Bunların yüzünden hiçbir kanal bizi seçmedi. Hadi gidelim işimize gücümüze bakalım.
Murat, bize gidelim mi birader? Takılırız.
Bakıyorum deme güneş girip duru birader.
Yengen nöbette oğlum bu akşam.
Ben de o mevzuyla ilgili konuşuvereceğim seninle.
E iyi o zaman bize gidek, hem takılırız hem de konuşup dururuz oğlum. Yürü.
Hadi gari.
Cemcir Bey.